Cemre, bugün çok çirkinsin. Bana bak Rose. Baktım ne olmuş? Seni öldürürüm, tamam mı copycat? Pis copycat. Görürsün sen. <laughs> Özür dilerim Cemre abla. Sen çok güzelsin. Ben yalan atmıştım. <laughs> Sus be pis copycat. Copycat. Kesin.
Kızlar, sizin boyunuz kaç? Benim boyum 1.75. Benim boyum 1.55. Haha kızım, sen çok kısasın. Ağla. Kısa ezik. Ühü, Cemre abla deme öyle. Ühü.
Ay Cemre, bugün ne kadar çirkin olmuşsun. Ne diyorsun kızım sen? Bak seni alırım ayağımın altına. Hem sana ne? Oo Cemre. Saman ye. Of Rose. Bir dakika, bir dakika. Ben tokum, sen ye. Cemre gol attı. Oo kanka, yine gol attın. <laughs> Ben gidiyorum. <laughs> Şuna bak nasıl ağlıyor. Ey cellat, bugün çok çirkin olmuşsun. Öyle mi Cangak? Bugün sana benzemeye çalışmıştım. Cellat baba, özür, özür dilerim gerçekten. Sus pis copycat seni.